Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight oynayacağız. Başlayalım. Şimdi em, hangi katille oynasak? Bir Chucky ile oynayalım ya, aynen. Hemen hızlıca oynayalım. Süper Schnell mi oynasak? Ama Schnell oynayalım. Çok da rank kasmak istemiyorum ya. Zor oluyor bayağı. Aa, bu maça girene kadar arkadaşlar. Çabuk abi, evet, hadi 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 be gayet hadi. Hadi be, ne zaman gireceksiniz? Valla iki adam Francis ve iki tane Feng Min. Hadi diğer gir. Heh. Allah Allah. on saat oyalanıyorlar. Arkadaşlar bu arada benim e, Dead by, Dead by Daylight'ta şu an ilk videom, yani ilk kez Dead by Daylight videosu çekiyorum. Önceden oynuyordum. Onu belirteyim yani. Brawl Stars falan oynuyordum, bıraktım zaten oyunu. Bir daha oynamayacağım. Nedenini söylemek istemiyorum. Başlayalım şimdi. Girdik maça. Hı? Tabii iz gördüm. Francis'e bir tane sapladık. Ne oldu lan Francis?
Şuradaki jeni yapıyorlar. Görüyorum adamı. Ah be, vuruyordum az daha. Sikeyim ya. Palet verdim ondan. Lan amına koduklarım. Ya yürü git amına soktum <laughs> fenk minibüsüne baksın oğlum ya. Benim kalp krizinden götürme ha. Siktir git lan. Şuradaki jeni yapıyorlar. Yapmıyorum. Aha. Hemen bir palet buluyorlar ama. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Vurur. Vuramadı. Çünkü ben bu Francis'in götünü sikeyim. Lan oğlum sen benim başıma bela mısın lan? Lan jeneratörler eriyecek şimdi. Ha? Şuna bak ya. İt. Kanca nerede? Kanca yok. Amına kodumun çocukları kancaları bitirmişler. Kanca piyasada kanca kalmamış. Çabuk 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 çabuk. As as as. Heh. Güzel. Ne yapıyor lan bu? Vallahi mallık yaptın kardeşim. Bilmiyordum yani böyle bir şey yapacağım. Hem kendin de yani yerine bilmiyorum. Başka şekilde yapabilirdin. Mallık yaptın. Arkadaşlar siz söyleyin, mallık yaptım mı? Yaptı. Zaten ben bunu yine asarım. O yüzden problem yok.
Arkadaşlar bu arada bu alttan geçmeyi kaldıracaklar ya. Ona üzüldüm. Keşke yapmasalar bunu. Çok güzeldi abi o ya. O var ya inanılmaz güzeldi. Şöyle alayım da flash save falan filan. Şimdi kanca. Şimdi şuradaki jene gittiler herhalde. Bir jen zaten yüzde yüz şu an biter birazdan. Aha şu an kurtaran kişiye tek atabiliyorum. Şurada bir yerdeler. Adam kurtarmaya gidiyor. Çabuk koş, çabuk. Şaka mı bu? Arkadaşlar mori atabiliyorum. Ağla Francis. Şöyle T-Bag'in T-Bag'in şeyini gördün. Diğer adam buraya kaçtı. Yani burada jeneratör yapıyorlar. Jeneratör de bitmiş. Allah ben seni görmedim ki ya. Neyse şuna bir hasar verelim. Jeneratörlere hasar vermek önemlidir arkadaşlar. Her zaman bunu yapın. Nereye gitmiş bu ya? Lan? Ha şuradan gitmiş. Bekle. Şuradan fişeklemiş. Bak orada. Ha yaralısın. Hala jeneratör yapıyor bir de. Allah'ım ya sen nasıl bir adam Francis'sin la. Mori atabiliyor mu buna? Vallahi buna da mori atabiliyorum. At gitsin. Arkadaşlar bekleyin bir. Tamam. Gelmiyor ama çok güzel gidiyor. iki kill. üç jeneratör kaldık. Bu çok güzel abi. Ne oluyor lan? Oraya fişekledi bir tanesi. Abi.
Full W yapıyor abi adam. W Gaming. Ha, palet de buldu. İndir onu kardeşim. Lan oğlum bak, hayırdır lan, beni mi yiyorsun sen? O numaralar bana sökmez ha. Ya elinde sonunda düşeceksin. Boşuna uğraşıyorsun ya. on saatte. Bak güzel kardeşim, bak beni çıldırtma. Elimden bir kaza çıkacak bak. Gel. Lan oğlum bak beni delirtme lan. Fengmin misin? Ne boksun lan sen? Bu ne lan? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Ya Fengmin boşuna uğraşıyorsun ya. Yazık sana ya. Vallahi yazık sana ya. Vallahi sana yazık Fengmin ya. Vallahi sana yazık Fengmin ya. Gerçekten sana yazık. Ah, at perk'ü var adamın. Adamın at perk'ü var. Ben şimdi ne yapacağım? Yine asmaya çalışırım ama. Baksana abi. Şaka mı bu? Lan hayatımdaki en iyi perk lan bu. Nerede o Kate midir ne boktur? Kate'ti galiba. Şurada bir yerde saklanıyor. Buradan Full W Gaming yapmış. Kaçmış gitmiş. Fişeklemiş yani. Ondan sonra şuralardan bir yerden devam etmiş. Tamam tabi bu buradan bir yerden devam etmiş arkadaşlar. Nereye doğru gitti ki bu? Ulan Feng Kate görünmez olan şey yapalım işte. Lan yanlışlıkla çık. Hayır hayır hayır, kapak karşına çıkmasın. Hayır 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 hayır. Hayır. O numaralar bana sökmez. Feng minmiş oğlum. Kate Daneson ne alaka? Çabuk. Kapak orada. Orada kapak. Neyse abi çok uzatmayalım. Kapatalım şu kapağı. Nereye gitti bu? Tam burada. Nereye gitti oğlum bu? Lan adam kendini yerden kaldırmış.
Çabuk, adam kapıya fişeklemiş. Çabuk. Hala uğraşıyorsun ya. Neyse sen bilirsin kardeşim. Ben de seni böyle yere atarım. Buna yok, mor atamıyorum. At perk'ü var. Ben ne yapacağım şimdi? Lan git lan, ne? Sen Chucky'sin ya. Oğlum buna koyarım seni at perk'ü. Ne oldu lan, bot bot bot. Ne oldu ne oldu ne oldu? Bot seni. Bana bak bana. Bot. Köpeğe bak la. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.